Ne kadar senedinin tutarı bu sahanın? 2 milyon 800 bin. Nereden bulacaksın bu parayı?
Ben seni kurtarabilirim.
Ölmeden kızımla tanışmak istiyorum. Onu aileme katmak istiyorum. Bu son şansım. Kızımı almadan bir daha bu eve gelme.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, Sahtekarlar 12 Ekim Pazar günü saat 20'de ilk bölümü başlıyor arkadaşlar. Sahtekar insanlar en azından bunu izleyince nasıl bir sahtekar olduğunu anlamış olur. Belki de yani kötülüklerden geri adım atar ve insan olmaya devam eder. En azından insan olur arkadaşlar. İnsan olması için bazı böyle diziler çıkıp kendilerinin nasıl bir insan olduğunu en azından anlamaları için gerçekten bu Sahtekar dizisini tebrik ediyorum. Sahtekar insanlar için çıktığı için. Evet, videomuzu beğenmeyi rica ediyor. Kanalımıza abone olmayı da bir daha rica ediyorum. Hoşçakalın.